Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tayfun Erkan. Kanalımın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Sizce bu daha mı iyiydi diğer introlara göre? Bence biraz daha iyiydi. Ne diyorsunuz? İstişare edelim. Yorumlarda yazın. Hoydu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar öyle bir şey yapacağız ki Outlast'te şu ana kadar yapmadığım bir şey yapacağım. Chris Walker'ı trolleyeceğim. Öyle böyle değil. Yani öyle böyle değil. Aklımdan öyle bir şeyler geçiyor ki olursa inanılmaz olacak arkadaşlar. O yüzden bu videoya like'larınızı bırakmanızı çok istiyorum. En az böyle iki bin like falan olursa var ya, ön planı çıkarsa inanılmaz olacak arkadaşlar. Sizlere e, bunun garantisini verebilirim. Yorumlarda da yorumlarınızı belirtin ve videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü çok efsane olacak. Evet, oyuna geçtim. Şimdi burası arkadaşlar biliyorsunuz Prison Block arkadaşlar. Hani bu şeyler var ya, ikizler. Onları atlattığınızda geleceğiniz yer. Bakın şöyle. Gö- Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ne? Reis ne yapıyorsun burada? Abi yemin ediyorum bunu ilk defa görüyorum. Oğlum yemin ediyorum bunu ilk defa görüyorum lan. Hayda. Neyse abi gidiyorum ben. Abi bu video çok enteresan şey olacak. Daha başlangıcı böyleyse düşünün yani. Başlıyoruz abi şimdi. Buradan kapıyı açıyorum ben ne olur ne olmaz diye. Şimdi arkadaşlar burada olaylar kopuyor. Şimdi bildiğiniz gibi burada bir düğme var. Bu düğmeyi aktif hale getirdiğinizde Chris Walker önünüze çıkacak ve bu camı kıracak. Biz bunu yapmayacağız. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Hani bundan bir iki gün önce yaptığım videolar vardı arkadaşlar. Outlast'te işte glitch'li dört dakikada bitirme, Whistleblower'ı dört dakikada bitirme, normal Outlast'ı sekiz dakikada bitirme videoların tepkilerini yapmıştım. O videoları da karttan ulaşabilirsin şu an. Orada kapıları açıp kapıları kapatıyorlar böyle, tamam mı? O arada bir glitch yapıyorlar. Yani duvarların içinden geçmiyorlar, kapıların içinden geçiyorlar arkadaşlar. Biz de bunu öyle yapıp Chris'i burada trollemeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak onu merak ediyorum. Şimdi olay şu. Geldik ya, kapattık ya bunu. Bunu biraz açıyorsun, sonra hızlı içinden geçiyorsun. Nasıl? Güzel mi? Bence çok iyi. <laughs> Bence çok iyi abi. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde Chris Walker'ın aklına gireceğiz. Böyle aklına gireceğiz abi. Hadi bakalım başlayalım bence hızlıca. Gazamız mübarek olsun. Let's go. Şimdi reis gel bakalım. Şimdi gel bakalım abi sen. Gel gel. Senin intikamını alacağım oğlum ben seni. O kadar zor anlar yaşattın bana. İntikamımı alacağım abi. Gel abi. Şimdi önce bu bana saldırmadan önce arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Buradan geçmeden önce bunu bir önce bir şöyle bir başını bir döndüreceğim. Böyle bir trolleyeceğim bunu. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu Kamilotti böyle takılacak. Gel abi. Hoppa abi. Bu böyle tamam, başını döndüreceğim ben bunu. <laughs> Oğlum çok iyi. Bunu ben speedrun videolarımda yapmıştım. Fail olduktan sonra böyle şeyler yapıyordum. Bayağı eğlenceli oluyor. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Ondan sonracığıma geliyoruz abi. Şöyle duruyorsun ya. Şöyle bir, evet.
Yedim. Dayağı yedim. Çok artistik yapınca böyle oluyormuş. Reis bayağı sinirlendi. Şimdi arkadaşlar içinden geçiyorum. Bu buraya gelemiyor. <laughs> Bu buraya gelemiyor abi, bak bak izle. Vuruyor abi burada, tamam mı? Burada duruyor. Bir türlü gelmiyor, o kapıyı kıracak. Mahsusdan yapacak onu. Ama yapamıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Gelecek böyle biraz daha dibine geldiğiniz zaman biraz duracaksınız. Bu hala gitmeyecek. Orada duruyor. Kal kaldı şu an. Kaldı şu an kaldı. Şu an kaldı, şu an kaldı. Arkadaşlar kapının içinde kaldı. <laughs> Çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Kapının içinde kaldı bak şu an böyle abi. Şu an bu pozisyonda. Dur. Camdan falan bakabilir miyim ben buna? Abi kaldı orada. Şöyle L Q yapamıyorum değil mi ben? Şöyle bak. Abi kaldı orada. İnanılmaz bir olay şu an abi. Bunu denedim, denemek istedim ve oldu abi şu an. <laughs> Tipe bak reis. Abi bunu tam değil alacağım. Bunu kapak lan vurma lan daha. Allah Allah. Bunu kapak fotoğrafı yapacağım abi. Aynen tamamdır. Aldık abi. Görseli de aldık. Şimdi bunun içinden nasıl geçebiliriz? Abi giremiyor galiba bu ya. Aynen bu kalıyor burada. O, o kapıyı açacak mı? Dur bakayım şöyle yapalım. O kapıyı açacak mı reis? Kırıyor mu o? Aa kırıyor. Peki tekrar dö- Oo tekrar dönüyor buraya. Abi te tekrar tekrar dönüyor burada. Dur bir dakika ölmeden. Ölmeden. Tamam çok iyi. Gel abi. Gel abi gel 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 gel. Evet <laughs> yine o tarafa mı gidiyor? Abi çıldırıyorum ya. Gel abi gel gel. O girdi. İçeri girdi. Oo böyle o zıp. Oo, <laughs> çok iyi bir olay şu an bu. Oğlum bu ne? Oğlum N P C var orada. Chris Walker da burada gelemiyor buraya. Bu nasıl bir yer lan? Aa, oğlum burası da açık değildi normalde. Oğlum neler oluyor? Abi ey ey kaldık böyle. <laughs> Çok iyi. Dur bakayım. Reis şuradan izin versem geçsem olur mu? Sana zahmet bana izin. Ben buradan gitsem ne olur acaba lan? Yok gelemiyor. N P C de orada abi. Hayır o load'u açtığım zaman yani oyunu yükledikten sonra olan bir hata oldu da bu direkt Chris'in herhalde burada bir çizgisi var, geçemiyor. Dur abi yandan gidiyorum ben. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Buradan geçebiliyor muyum? Ne?
Oğlum neler oluyor lan? Reis ne yapıyorsun? Tipe bak. Abi kaldım burada. Bir dakika, çıkamıyor muyum ben buradan şimdi? Oğlum bölüm yok. Tekstürler nerede? Oğlum tekstürler yok. Chat, arkadaşlar. Chat diyordum. Yayında olduğum zannediyorum şu an. Oğlum neler oluyor? <laughs> Abi çok iyi. O da kaldı orada. Vurabiliyor mu? Vuramıyor tabii ki de. Dur bakayım. Bak sola gidiyorum, o da sola geliyor. Reis ne yapıyorsun ya? Dağılıyor mu sen de? Oğlum inanılmaz bir olay şu an bu arkadaşlar. Ben de bug'da kaldım şu an. Yani ben de trollendim yani. Oğlum inanılmaz bir olay şu an ya. Kaldım burada arkadaşlar. Şu an burada kaldım. Chris de burada. Ben de buradayım. Şuraya gideceğim abi de korkuyorum ya. Çünkü böyle orada oraya gidemiyorsun normalde. Öyle bir bölüm yok yani. Ne yapalım? Gidelim mi abi o zaman? Gidelim abi, dur. Abi kaldık böyle. Bakalım ne Bu ne lan? Ben de trollendim. Yorumlarda görüşlerinizi şu an belirtin abi. E ben gidiyorum, hadi. Bay bay.
Approximately ten hours later.
Ne oldu lan? Aa, oyun beni nereye attı? Aa, oyun beni ileriki kısma attı. Arkadaşlar. Dur bakayım. Ne? Bu ne abi? <laughs> Abi şu an ilk defa görüyorum bunları. Vay anasını sayın seyirciler. Evet, buradan gidiyoruz. Buradan geçiyoruz değil mi? Oğlum oyunun benim şu an bayağı ilerisine attı. Bayağı ilerisine attı yani. Bayağı ilerisi derken aşağı düşüyoruz, yukarı çıkıyoruz ya. Şu an oradayız. Chris'ten kaçmışız vesaire. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoya efsane bir like oranı bekliyorum arkadaşlar. iki bin üç bin like bekliyorum en az. Bu videoyu herkese paylaşın ki ben de böyle şaşkınım şu an. Konuşamıyorum. Görüşürüz. Abone olmadıysanız abone olup çan işaretine basın. Efsane içerikler geliyor. Daha bu birincisi. Hoşçakalın. Oğlum ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Wow.